Açılış öncesinde stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Sertaç Akeke bizlerle birlikte Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı. Sertaç günaydın, hoş geldin yayına.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi yeni bir aya başladık. E, haftanın son işlem günündeyiz. Ayın üçüncü işlem günündeyiz ve bugün enflasyon verisini alacağız.
Evet.
Ayın e, alacağımız en önemli verisi. Ve tabii ki gidişatı da belirleyecek verilerden biri.
Doğru, doğru.
Öncelikle ne bekliyorsun? Nasıl bir veri gelir ve buna piyasa nasıl tepki verir?
Şöyle iki buçuk işte hani ortada böyle bir iki buçuk beklentisi var. Hatta biz bir miktar daha yukarıda bekliyoruz iki altmış dörtte. Ee, buradaki bence ana sıkıntı şu. Ee, artık iki buçuğun altında gelirse iyi fiyatlayacak bir piyasa var. Böyle bir istek var. Fakat e, sabah özellikle genel anlamda baktığım zaman yapısal kalem, yani burasını ne getirirsek getirelim şunu görmeye başladık. Ee, seneye biz yapışkanlığı had safhada hissedeceğimiz bir enflasyon dönemine doğru adım adım ilerliyoruz. Hani e, burada gelecek veri konusunda da şöyle bir konsorsiyum çalışması yaptığımda şunu görüyorum. İlginç bir şekilde yatırımcı kısmına baktığım zaman iki buçuk altı beklentisi var. Bu tabii ki tamamen hani his, hisli kalben vuku mu derler, o, o, o taraftan geliyor. Ee, analistler ya da işte bizim gibi piyasa profesyonelleri iki buçuk üç arası bekliyor. Ee, görüntü itibariyle de iki altmışlarda iki altmış iki yetmiş arasında gelecek gibi düşünüyorum ben. Ya buradaki ana sorunu bir türlü çözemedik. Ya bunu da çözebilmemize imkan yok çünkü e, bunu daha önceki yayınlarda seninle de konuşuyorduk. Yani bir kere enflasyonun belli bir oranda yukarıda kalacağını kabul etmemiz lazım. Yani bunu Amerika da kabul etmeli, Türkiye de kabul etmeli, dünyanın diğer kalanı da kabul etmeli. Artık ana sorun istihdam. E, büyüme büyük e, endişe yaratacak noktalardan bir tanesi. Acil olarak buraya doğru adım atmak lazım. E, bunu attığın zaman da enflasyonda yapışkanlık olacak. E, bizim enflasyonu aşağı çekebilmemiz için bir kere konutu çözmemiz lazım. Bu bir. İki, e, harcamalar tarafında asimetrik bir gelir dağılımı var. Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi, son dönemde basılan parayla birlikte dünyanın birçok ülkesinde de bu sorun var. Adaletsiz gelir dağılımı had safhada. Yani bir tarafta inanılmaz bir para var, bir tarafta inanılmaz bir para sızlık var, daha doğrusu öyle söyleyeyim. İnanılmaz bir eksiklik var. E, iki tarafta harcamalarını öne çekiyor. Biri zaten servet etkisinden kaynaklı harcamalarını güçlendiriyor. Diğer tarafta zaten ümidi kesiyor. Yani para biriktirme refleksini kaybediyor. E bu da tüketimde bir miktar yukarıda böyle bir yapışkanlık yaratan bir süreç e, getirdi bize. Son dönemde böyle otomotiv tarafında bile kıpırdanma görüyoruz. Hani bu gümrük vergileri hikayesiyle birlikte işte ticaret savaşları içerisinde. Yani totale baktığımız zaman hani burada belki gene beklediğimizden iyi bir data bile, hani piyasa o inşallah hani temenni edilen iki buçuğun altındaki data gelse bile iki bin yirmi altıdan itibaren biz enflasyonu beklediğimiz hedeflere giderken çok yapışacağını, hatta dönem dönem yukarıya doğru seyredeceğini göreceğiz diye düşünüyorum.
Peki Sertaç, yani sen ortalama beklentinde kurum olarak biraz daha üzerinde bekliyoruz dedin. Yani Tem Temmuz Ağustos'ta da yüzde ikinin üzerindeydi.
Evet, iki altmış dört civarındayız biz.
Eğer o seviyede gelirse yine yüzde ikinin üzerine gelirse üçüncü aya gelmiş olacak.
Doğru. Doğru.
Peki E, piyasa yani bu senaryoda nasıl tepki verir? Tam anlamıyla fiyatlamalara girdi mi? Dün bankacılık öncülüğünde de bu arada e, sert bir geri çekilme vardı mesela. Dünkü düşüşü nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şuna benzedi konu. BOFA alıyor gidiyoruz, BOFA veriyor iniyoruz. Yani iki üç gündür son iyice ayyuka çıktı bu konu. Ee, bir kere bankacılığın katılmadığı bir yükseliş hareketi bizim için yok. Yani bankacılık gelmiyorsa o işin içerisine. O vardı. iki bin yirmili yılların başında e, pandemiden kaynaklı da özellikle bol para döneminin de ayyuka çıktığı bir dönemde bankacılık hariç her şeye gitti. Hatta gayrimenkul yatırım ortaklıkları bile gitmedi. Hani küçük hisse senetleri haricinde. Şimdi ama bankacılık olmadan bir yükseliş bizde çok güdük kalıyor, sınırlı kalıyor hareket. O yüzden de enflasyonun yukarıda gelmesi ya da bizim beklentilerimizin gelmesi bankacılık üzerinde baskı yaratır. İlla ki bir satış baskısı görürüz ama çok piyasa aşağı inmek istemiyor. Yani çok ben on bin altı yüz on bin yedi yüz hattındaki bir piyasa hala beklemiyorum. Fakat yukarıya doğru giderken iyi hikayeyi fiyatlamak isteyen e, fakat hikaye bulmakta zorlanan bir piyasa var. İşte sürekli bir siyasi hareket geliyor. Ya bunu <clears throat> şeye benzetiyorum. E, tam dripling'e kalkan bir futbolcu hikayesi. Yani tam koşuya çıkıyor, faul yiyor. Tam koşuya çıkıyor, faul yiyor. Borsa bu senenin hikayesini böyle yaşadı. Hani Mart süreci olmasa başka bir şey konuşacaktık. Şimdi Eylül süreci olmasa yine başka bir şey konuşacağız. O yüzden biraz sükunetin sağlandığı yerde aslında borsanın yukarı yönlü reaksiyon yapacağı bir bilanço dönemine doğru gidiyoruz. Fakat enflasyon eğer bir miktar bizim beklediğimiz gibi yukarıda gelirse bu sefer Merkez Bankası faiz indirim sürecini bir miktar daha tutuk yapacağı için, daha beklentilerin altında yapacağı için fiyatlamalar şaşar. Yani bir miktar on iki bin iki yüzün üzerine doğru bir hareketlenme gelmeyecek. Yani on üç binleri iki bin yirmi altının birinci çeyreğine bırakır. Bu da bize çok pahalıya patlamaya başlıyor. Çünkü hala yukarıda bir reel faiz var.
Hı hı.
Ee, ben Merkez Bankası'nın atacağı adımlarla aradaki sekiz puanı çok koruyacağı kanaatindeyim. Yani bugün gelecek enflasyonla daha iyi anlayacağız ama hala yirmi dokuz buçuğun potada olduğunu düşünüyorum ben yirmi dokuzların. E, bandın üstünü tutturursak bile sekiz puanı korursa eğer reel faizle T L tarafındaki gücün korunması için otuz yedilerde bir faiz getirecek. Bu da hiç fena bir e, yabancı için cazip bir getiri. Yerli tarafta da özellikle devre sonlarında iyi bir mevduat getirirse artı para piyasası fonlarında da iyi bir getiri oluyor. E bu da hisse senedi fonlarına girişi hala engelleyen konulardan biri. İki tane yükseliş anahtarımız var. Yabancı demeyeceğim. Yabancı sadece sinyal etkisi yapıyor. Bir, e, siyasi taraftan haber akışındaki sükunet. İki, e, özellikle serbest fonların yani hisse senedi taşıyan fonların büyümesi. Burası eğer büyürse biz de daha yukarı yönlü, daha kalıcı hareketler yaparız. Burası büyümeden yukarı yönlü hareketler sınırlı. Doğası yukarı mı borsanın? Bence hala yukarı. Ana trend orası. Fakat giderken neden engelleniyoruz? Aslında bu iki sebepten kaynaklı.
Peki yani aslında hikaye çalışır, yani pozitif yönde çalışsa bile bin puanlık yukarıda bir e, marj görüyorsun. on iki bin iki yüzlerin sene sonuna kadar.
Eğer iki buçuğun altında bir hikaye gelirse on üç bin on üç bin beş yüz potada, fakat bunun altında faiz indirimiyle gelirse ben gene de üç yüz doları göreceğini düşünüyorum borsa. Yani düşse bile üç yüz doları görürüz. Kötü senaryo bu. İyi senaryo on üç bin lira doğru bir hareket.
Peki şimdi e, arkadaşlarımdan rica edeceğim. Yani Ee, bir önceki çeyreğin, hani üçüncü çeyreğin en çok yükselen sektörlerini bir ekrana getirsinler. En çok yükselen ve en çok düşen ve mesela bu işte son çeyrekte özellikle şimdi Ekim'de bilançoları da alacağız. Finansalların etkisiyle değişir mi çeyreksel bazda? Mesela yıllık bazda nasıldı? Çok farklılaşma bekler misin?
Değişir. Şöyle mesela sigortaları dinlendirmiştik, oyuna geri geleceklerini düşünüyorum bu bilanço döneminde. Geçen bilançolarda da hatırlarsan Anadolu Sigorta'ya bir miktar şerh düşmüştüm ben. Hani öz kaynak, iş grubunun genelinde öz kaynak verimliliğinde bence sorun var da. Ee, burada ama Türkiye Sigorta gibi iyi bilanço beklediğim, AGESA gibi. Gene Anadolu Sigorta'nın belli standardı koruyacağı, Anadolu Hayat'ın belli... Yani totaline baktığın zaman sigortalarda bence hikaye devam ediyor.
Tekrar devreye girecek diyorsun.
Finansal kiralama hala geçer akçelerden biri ama buradaki hareketin içerisinde bir tane asimetri yaratan kağıt olduğu unutulmamalı. Orası zaten endeksi ikiye bölmek lazım aslında. Bir tarafta da uzaya gitti endeks. Yani hani özellikle yan tahta dediğimiz şu an BIST otuza aday olan giren tahtalarda evet o, or, orada büyük ralliler var.
yüzde beş yüzün üzerinde değer kazancı söz konusu yıllık bazda.
Ee, ama orası tabii ki başka bir e, hikaye yazan yer. Bu tarafta baktığım zaman e, geride kalan ve aday olan aslında ve bize mutlaka gelmesi gereken sektör havacılık. Ya tamam hepimiz çok beğeniyoruz, ben de çok beğeniyorum. Yani en çok anlatanlardan biri benim. Şöyle iyi gidiyor rakamlar, böyle güzel gidiyor ama Pegasus negatife döndüğü gibi Türk Hava Yolları da gitmiyor. Bizim Aselsan'ın yedeğini bulmamız lazım. Şu ana kadar endeksi yukarıda tutan anahtarlardan bir tanesi Aselsan'ın sürekli yukarıya gitmesi oldu. Savunma sanayi hikayesinden körüklendi, teknoloji hisselerinden körüklendi. E, dönem dönem endeks aşağı gelirken tek başına savundu neredeyse endeksi.
Tekniği iyi çalıştı.
Fakat evet kesinlikle yani mesela yüz yetmiş beşlerde o kadar güzel bir taban hareketi yaptı ki yüz yetmiş yüz yetmiş beş hattında.
Teknik grafikleri analisti orada bakıyoruz çünkü.
A, aynen bayrak flamalar çok iyi çalıştı.
Orada evet.
Her seferinde aynı hareketi yaptı. Fakat sonuna geldiğimiz zaman artık bir eder değeri var. Bir yerde dinlenmesi lazım. O dinlenmeyi hani Aselsan'da hikaye biter mi? Bitmez. Çünkü savunma sanayi bundan sonraki dünyanın dinamikleri. Fakat her şeyin belli noktalarda bir es vermesi gereken yerdeyiz. O yüzden buna bir tane yedek bulmamız lazım. Benim adayım orası Türk Hava Yolları. Hacim olarak da giden rakamlar olarak da bu çeyrekten itibaren artık yani oyuna girmesi lazım. Tamam belki T L bazlı rekorunu kırdı ama yazabileceği çok daha büyük bir hikaye var.
Finansal etkisi olmaz mı?
Bizim bir tane daha bir harekete ihtiyacımız var. Olur. Şöyle bir olur. Ee, orada hatırlarsan birinci çeyrekte mesela Türk Hava Yolları bilançosu beklediğimizden kötü gelmişti. Havacılık üzerine gene baskı yarattı. Ee, buradaki ana konu şu, e, finansallar geldiği zaman zaten bence üçüncü çeyrek finansalları ikiden iyi gelecek. O yüzden havacılığın devreye girmesini sanki burada bekliyorlar diye düşünüyorum. O yüzden hani bilançolarla birlikte sigorta havacılığı yine konuşuruz.
Üç.
İletişim, iletişim, iletişimle konuşuyoruz.
Üç iletişim mi? <laughs>
Ya şöyle söyleyeyim, ben daha böyle küçük bir portföy yapacak olsam banka, sigorta, havacılık yapar kapatırım. Bir tık daha adım öteye gidecek olsam buraya iletişimi de koyarım. Çünkü e, ya el mahkum. Kimse o üç markanın dışına çıkamıyor. Yani hani ben kendi hattımı kuracağım diye bir şey yok. Müşteri konusunda kendi aralarında hardcore bir rekabet var. E, rakamlar iyi gidiyor. Ha eskisi kadar iletişim iyi bir dönemde olmayacak ama fiyatlayabileceği bir dönem var. İyi bir bilanço gelecek. Ben bir de şunu söyleyeyim. E, Tüpraş Tofaş gibi şirketlerin yukarı yönlü eğilimini koruyacağını düşünüyorum. Sadece temettüden sonra Tüpraş düzeltmeye devam edebilir. Ama orta uzun vadede her bilançosunun bir önceki bilançodan daha toparlanık geleceği kanaatindeyim. Son dönemlerde buralarda da geri çekilmeler, alım fırsatı e, Ford, işte Tüpraş ve e, biraz önce söylediğim gibi Tofaş hikayesinde, hani Koç Holding denkleminde aslında buradaki geri çekilmelerde alım fırsatı, bu da güvenli limanlardan bir tanesi olabilir. Böyle beş kağıtlık bir portföy yapılır.
Sertaç, peki ya Ekim ayında beş G ihalesi gerçekleşecek. Mesela sektör üzerinde onun etkisini görür müyüz sence?
Ya şöyle, onun üzerinde şöyle iki yönlü hikaye var. Bir hikaye geliyor, aa ne güzel işte beş G ile birlikte adım atacağız fiyatlaması var. Bir de maliyetler artacak fiyatlaması tarafından geliyor. Bence maliyetler ziyadesiyle fiyatlandı eğer öyle bir negatif beklenti varsa. Ben buranın fazla fiyatlandığı kanaatindeyim. Ee, özellikle Turkcell nereden baksak üç buçuk dört aydır doksan lira civarında geziyor. Ee, Türk Telekom'da elli lira civarında geziyor. Yeter. Yani zaten faize karşı baktığımız zaman bunu ziyadesiyle fiyatlayan bir sektör var. Bir şey gidecekse gidebilecek sektör adayları bunlar. Tabii bankasız bir portföyde olmayacağı için işte beş tane e, denklem oluşuyor. E, burada hala gitmeyen, buraya hani aday olan sektörler var. İşte gayrimenkul yatırım ortaklıkları gitti ama hala harekete devam eder. İşte gıda içerisinde hareketler olur. Ama ana kalemler bu beş sektör içerisinde kalacak gibi gözüküyor bence.
Peki G İ O'ya e, vurgu yapmışken, çünkü orada da yıllık hani endeks bazında baktığımızda yüzde yüze yakın, hatta e, o civarda bir getiri söz konusu. Hatta arkadaşlarım şimdi bir yıllık grafiği de ekrana getirirler. Faiz indirimi beklentisi, e, aynı zamanda işte e, çevre ülkelerdeki o yeniden işte Suriye, Irak yeniden yapılanma başlığı, Ukrayna konusu var tabii, orada bir uzlaşı sağlanırsa oranın tekrar hani yeniden yapılanması gibi başlıklar var mesela.
Doğru.
Yani bu başlıklarla zaten bir fiyatlama etkisi görmüştük ki hafta başında da hatırlayacaksın, ya demir çelik, çimento, gayrimenkul yatırım ortaklığı hepsinin birlikte bir hareketi olmuştu.
Doğru.
Tekrar mesela böyle bir e, hızlı bir ivme bekler misin? Gelebilecek işte pozitif bir haber akışı, hani şafak ilk tepki hareketi olur, ondan sonra yoluna devam eder mi? Yoksa gerçekten orada yükselen bir grafik görebilir miyiz?
Ee, benim gayrimenkul yatırım ortaklıklarından ziyade orada yattığım pusu çimentolar. Yani çimentoların ziyadesiyle dinlendiği kanaatindeyim. Özellikle Çimsa, Sabancı ekseninde işte Akçansa, Çimsa e, denklemin iyi çalışabileceğini, Çimsa'nın da ziyadesiyle dinlendiği kanaatindeyim. Ama burada Oyak'ta fiyatlama yapmadı. Bölgeye yakınlığından kaynaklı baktığın zaman Limak'ta fiyatlama yapmadı. Yani genel olarak çimentonun tamamında hala bence fiyatlamalar gidebilecek noktalarda. Ha, müthiş bir hikayeleri var mı? Ya da sektör en iyi dönemini mi geçiriyor? Hayır. Ama batı tarafı haricindeki diğer, yani Ege tarafı haricindeki diğer çimentolar iyi.
Ya mesela hafta başında yeni konut projesiyle birlikte direkt tepki vermişti.
Evet. E, bence çimentolar tarafında bir reaksiyon beklenebilir. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarında hisseyi iyi seçmek lazım. otuzun üzerinde hissenin olduğu bir e, alt segmentten bahsediyoruz. Yani daha doğrusu en ana başlıklardan biri Bizde çünkü bir dönem neredeyse sadece gayrimenkul yatırım ortaklıkları halka arz edildi. Ben burada katılım endeksine girmesiyle birlikte emlak konutun tekrar potaya girdiğini ve dinlenmesinin yeterli olduğunu düşünüyorum. Orta uzun vade için iskontosunu sınırlı bulsam da emlak konut torunlardaki hareketin devamını bekliyor olacağım. Burada müzmin fiyatlamayan yerler var, işte iş gayrimenkul var, dönem dönem halk gayrimenkul bunlara katılıyor. Trade için de bunlar takip edilebilir. Ama amiral gemim burada da emlak konutla torunlar olmaya devam edecek. Özellikle katılım endeksi etkisiyle birlikte emlakın harekete geri gelmesini bekliyorum ben.
Peki şimdi e, kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından da e, yine hem Putin'den gelen haberlerle petrolün etkisi söz konusu, orada bir baskı var.
Putin bir nokta atışı yaptı yine.
E, altında yine bu hafta ciddi bir fiyatlama gördük. VİOP açılışıyla birlikte onları da değiniriz ama Putin bir nokta atışı yaptı dedin. yüz dolar seviyesinden bahsediyorsun.
Evet, evet.
E, gerçekçi mi peki sence?
Değil. Yani Putin şu an zaten hani böyle kendi istediği yere doğru açıklama yapıp masada kazananı oynamaya çalışıyor. Çünkü herkes aslında savaşıyor. Yani şu an savaştayız. Hani illa topla tüfekle yapılmasına gerek yok. Açıklamalar ve ticarette attıkları adımlar aslında pazar payı ve Rusya bence çok büyük oynuyor. Şu an
Mesela olası bir harekette borsada hani sektör endeksleri üzerinde nasıl bir etkisi olabilir?
ben petrol tarafında Rusya'nın böyle bir adım atacağını şu an beklemiyorum. O yüzden hani orada bir reaksiyon gelmez. Ama eğer böyle bir petrolde hareket olursa zaten enflasyon başta olmak üzere çok başka bir dinamik konuşuruz. Ee, orada tabii ki Tüpraş gibi kağıtlarda rally gördüğümüz gibi havacılık gibi kağıtlarda da bu söylediğim senaryonun tam tersi gerçekleşir.
Çünkü maliyet baskısı oluşur.
Tabii.
Peki.
Yani hedging olsa da oluşur.